Bir hadis-i şerif okuyacağım. Mektuba giremedim daha ama önemli bir hadis-i şerif. Bunu nakletmem lazım kardeşler. Ebu Umame radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Üç kişi vardır ki onların namazları kulaklarını öte geçmez. Bak buradaki ço- kardeşlerin çoğunluğu derviştir. Beş vakit namaz kılar zikir derslerinin yanında. Beş vakit namaz farz olduğu için çok itina gösterir. Ama Efendimiz Aleyhisselam burada bizi ikaz ediyor ki birçoğu namaz kılar ama namazları kulaklarından geçmez. Ne demek kulaklarından geçmez? İbadetin kabul yeri neresidir kardeşler? Semadır, göklerdir. İbadetin kabul yeri göklerdir. Ruhların eğlence yeri göklerdir. Bir şehit öldüğü zaman nereye çıkar? Yedinci kat semaya çıkar ve cennetül mevaya geçer. Diğer sıradan Müslümanlar öldüğü zaman serbesttir. Kabri cennet bahçesi olur ama cennetül mevaya çıkamaz. Şehitlerse direkt olarak cennetül mevaya çıkartılırlar. Özeldir onlar. Şimdi ibadet yapıyor, namaz kılıyor ama namazı bırak birinci kat semaya geçmeyi. Bırak ikinci katı. Daha kulağından öteye geçemiyor diyor Muhammed Aleyhisselam. Üç grubun namazı kulaktan öteye geçmez diyor. Okuyorum. Bir, dönünceye kadar kaçan köle, bir hizmetçi. Evvelce İslamiyet'in ilk zamanlarında binlerce yıl öncesinden kalma bir kölelik sistemi vardı. Muhammed Aleyhisselam peyderpey yapılan günahlardan sonra kefaret olarak köle bağışlamayı, köleyi özgürlüğüne kavuşturmayı tavsiye ettiği için ümmetine peyderpey zamanla kölelik kaldırıldı. Kölelik, hizmetkarlık, hizmetçilik var iken bazıları efendilerinden kaçıyor idi. Efendilerinden kaçan kölelerin namazlarının kabul olmayacağını söylüyor. Kulaklarından öteye geçmeyeceğini söylüyor. Hadis alimleri diyor ki buradaki kulaktan öteye geçmez, namaz kabul olmaz demek değildir. Borcu kapanır. Buradan borcu düşer. İkindi vaktini kıldı mı kıldı. Sevap artı bonuslar var. Her namazda artı bonuslar var. O bonuslar yazılmaz. Onları kaybeder demektir. Birinci grup bu. Efendisinden kaçan köle. İki, geceyi kocası kendisine dargın olarak geçiren bir kadın. Şimdi erkekle hanım geceleyin yataklarına çekiliyorlar. Faaliyetler bitiyor. Yeme, içme, konuşma, muhabbet, gülme, eğlenme bitiyor. Yataklarına gidiyorlar. Fakat kadınla erkek gündüzden tartışmış. Anlaşamamışlar. Her erkekle kadının arasında anlaşamamazlık olabilir, sıkıntı olabilir. Kadınlar bazen çok şey isteyebilir. Erkekler bazen gün içinde çok fazla streste kalabilir. Stresini gider hanıma boşaltır. Onun kafasını yer. Kadınlar bazen çoğunlukla diğer kadınlarla beraber olduğu için, özellikle bu altın günleri falan muhabbetinde beraber olduğu için onun hanımı bunu almış, bunun kocası karısına bunu almış muhabbetinden dolayı kadınlar dolar. Dolduğu zaman da gelir akşam erkeğe boşalır. Bu çekişmeler falan çok fazla olur. Geçen hanım bana diyor ki bu sohbet işleriyle falan çok uğraşıyorsun.
Ona vaaz ver, buna git sohbet yap, şurada yazı yaz, buna reddiye yap, video çek, şudur budur. Benimle hiç alakadar olmuyorsun bey. Peşinden bir cümle daha söyledi. Kendimi özel hissetmek istiyorum. Bu cümle bizim hanıma ait bir cümle mi? Tövbe billah değil. Bu cümle şu andaki Türk dizilerindeki bir klişe. Kesinlikle ben izlemiyorum, hiç tane Türk dizisi seyretmiyorum. Fakat kesin olarak eminim ki Türk dizilerinde kadınlar kocalarına ya da o flörtler, kadınlar erkeklere şunu diyordur. Kendimi bana özel hissettirmen lazım. Şimdi kadın da bunlardan bir tanesini işitmiş, duymuş. Geldi o jargonu, dizideki jargonu aldı, Kerem Önder'e söylüyor. Bana kendimi özel hissettirmen lazım diyor. Hoca efendi. Ben de ne dedim? Restine rest. Hatun dedim. Bir espri yapayım dedim. Bakayım öfke limitini ölçeyim. Hatun dedim. Cep telefonumda hızlı aramalarda dört numaradasın. Sen daha ne özelliği arıyorsun? Ne özellik istiyorsun? Dört numaradasın dedim ya. Benim telefonumda hızlı aramaya dört numarada girecek adam çok zor bulunur. Kadın fıttırdı, çıldırdı. Yarım saat konuştu. Elhamdülillah sabır limitlerimin çok daha kuvvetli olduğunu fark ettim. Allah'a şükürler olsun, sabır konusunda iyiyim. Kardeşim biri tweet atmış. Diyor ki hocam diyor, dedem diyor, dedem diyor, nineme diyor bir laf sokuyor. Lafı soktuktan sonra diyor ninem yarım saat boyunca dedeme saydırmaya başlıyor. Fakat dedem diyor lafı soktuktan hemen sonra işitme cihazını çıkartıyor. İşitme cihazını çıkarttıktan sonra ninem yarım saat konuşuyor ama dedem önündeki gazeteyi okuyor. Hiçbir şeyi düşünmüyor diyor. Hiçbir tepki vermiyor. Olan bana oluyor diyor. Yarım saat ben dırdırını dinlemek zorunda kalıyorum diyor. Bunlar sınavdır kardeşler. Bunlar bizim Allah'a şükür kulaklarımız duyduğu için böyle bir şey yapma ihtimalimiz yok. Yarım saat başımızı patlatırlar. Bundan dolayı biz ne yapacağız? Peki hatun, tamam hatun, arada bir iki espri falan olayı kotarmaya, geçirmeye çalışacağız. Ama ben kendimi özel hissetmek istiyorum falan, işte bana özel hissettir falan. Bunlar boş muhabbet. Kardeşim şu camı açar mısın biraz? Gerek yok. Bu kadar Müslümanın duasını alıyoruz. Daha ne özel olacaksın ya? Dünyanın her tarafından bize dua ediyorlar. Ümmeti Muhammed elhamdülillah. Daha özellik mi arıyorsun? İşte gün içinde hatunla tartıştın mı kardeşim? Yatağa, o yastığa, yataktaki yastığa başını koyduğun anda dargınlık bitecek. Dargınlık bitmezse ne oluyor? Geceyi kocası kendisine dargın olarak geçiren kadının namazı kulağından öteye geçmiyor. Şimdi hanım diyor ki benim de beş vakit namazım var. Ben de kılıyorum diyor. Ama koca ona dargın ise kadının namazı kulaktan öteye geçmiyor. Üçüncü maddede kim var? Kavminin nefret ettiği imam.
Kavminin kendisinden nefret ettiği bir imam. Cami hocalarına, cami imamlarına bakın. Bugün gördüğüm, cemaatlerde gördüğüm sıkıntılardan bir tanesine imamını beğenmiyor, arkasından gıybet yapıyor. Bizim imam pazar günü namaz kılmıyor hocam. Kardeşim gördün mü? Yok görmedim ama pazar günü camiye gelmiyor. Ya bu adamın haftada bir gün tatili yok mu kardeşim? Dinlenmesi lazım. Hanımını almıştır, bir yerlere götürmüştür. Zaten haftanın altı günü camiye geliyor bu adam, beş vakit namaz kılıyor. Sen niye suizan yapıyorsun? Bazen de imamlar yanlış şeyler yapıyor. Cemaati kızdırıyor, cemaati öfkelendiriyor. Cemaatte arkasında namaz kıldığı imama lanet okuyor. Ben kendi kulaklarımla işittim. Kendisine her gün beş vakit namaz kıldıran imama lanet okuyan cemaatler var. Bu imamlar da kendisini çek edecek. Nerede yanlış yapıyorum? Bu cemaatimin, arkamda namaz kılmaya gelen bu adamların neden ilgisini çekemiyorum? Neden sevgisini alamıyorum? Neyi yanlış yaptım? İmamların da bunu düşünmesi lazım. Eğer düşünmezse ne oluyor? Kavmi, arkasındaki cemaat bu imamdan memnun değilse, ona lanet okuyorsa imamın da namazı kulaktan öteye geçmiyor. Şimdi bu imam tek başına namaz kılsa hadi neyse onu bağlar. Yüzlerce binlerce insana bu imam namaz kıldırıyor. Burada sorun yok mu? Muhammed Aleyhisselam bizi bu noktada ikaz ediyor kardeşler. İstiyorsan namaz, namazların kulaktan öteye geçsin, yükselsin. O zaman ne yapacaksın? Bu şartlara dikkat edeceksin. Bu mayın tarlasına girmeyeceksin. Şam ulemasından bir alim, kadı, yirmi yedi sene boşanma davalarına baktım diyor. yirmi yedi sene. Evli olan kardeşlerim şimdi beni çok iyi dinlesin. yirmi yedi sene boşanma davalarına baktım. Bütün boşanmaların şu iki maddeden ortaya çıktığını gördüm. Bir, öfkeden gözü kör olmuş erkek. Adamın gözleri görüyor fakat bir öfkelenmiş karısına, bir şeyleri yanlış yapmış. O günde stresli bir gün geçirmiş. Karısına başlıyor saydırmaya. Boşadım lan seni diyor. Üçten dokuza doksan dokuza. Dokuz da bitti artık. doksan dokuz. Gitti. Üç talakta bitti. Boşadım seni diyor. Sonra ne oldu bu? Bu, bu erkekle bu kadın bir daha beraber olamaz. Üç talakta gitti. Bağlar koptu. Öfkeden gözleri kör oluyor. Ne dediğini bilmiyor. İkinci madde ne diyor İmam? Ona o anda, o öfke halinde cevap veren ahmak kadın. Bütün boşanmalar yirmi yedi sene boyunca bütün boşanmalar bu iki maddeden oluştu. Ben bunu gördüm, şahit oldum diyor. Kadın, bu adam zaten öfkeli, görüyorsun gözlerinden şeytan akıyor. Şeytan akıyor gözlerinden. Sen sus, ağzını kapat ya. Öfkesi geçtiği zaman bu sefer sen konuşabilirsin. İki kutup aynı anda karşı karşıya gelirse çatışma olur, çarpışma olur. İki trenin aynı rayda çakışması gibi olur. Sen bekle, o tren bir geçsin, o öfke treni geçsin. Sonra sen geçersin aynı, aynı raydan.
Kadın ve erkek hangisi çok öfkeliyse gözlerine bakacak. Öfke var mı gözlerinde? Şeytan gelmiş mi? Gelmiş. Sen konuşma o anda. Sen o anda kılıbık erkek moduna geç. Hocam ben erkeğim, ben her zaman daha önde olmam lazım. Hayır kardeşim ya. O anda bırak hanımın bir patlasın, bir rahatlasın, konuşsun. Ondan sonra geçti yarım saat, bir saat, bu sefer sen konuşmaya başlayabilirsin. Bak hatun, sen bunu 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 yanlış yaptın diyebilirsin. Ama o öfke anında yapmayın bunu. O çatışma anında. Talaklar gidiyor, boşamalar gidiyor. Ondan sonra taraf taraf hoca arıyorlar. Ehli sünnette üç talak verdikten sonra geri dönüş yok. Nereye gidiyor? Ehli bid'ata. Ne kadar sapkın adam varsa onların peşine gidiyor bu sefer. Hoca diyor, hanıma üç defa talak verdim. Ne diyor reformist hocalarda? Devam, bir şey yok. Devam.